altı Şubat depreminin üzerinden neredeyse bir yıl geçti. Depremin on bir ilimizi kapsadığını ve merkez üssünün Kahramanmaraş olduğunu biliyoruz. Ama buna rağmen depremden en ağır zarar gören şehir hiç şüphesiz Hatay ve Hatay'da da Antakya oldu. Ben depremin ikinci gününün akşamı, üçüncü gününün sabahı buradaydım ve görmüş olduğum manzarayı ancak e, Hiroşima ve Nagasaki'nin fotoğraflarıyla zihnimde karşılaştırabildim. E, Antakya bu kadar ağır bir darbe almıştı. Ve şunu da ifade edeyim, altı Şubat depremi bir e, beklenmedik doğal felaket değildi. Aksine olacağı çok iyi biliniyordu ve iki bin on dokuzda İçişleri Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü Kahramanmaraş'ta yedi nokta dört üstünde bir depremin Kahramanmaraş merkezi ve on bir ili kapsayacağı öngörülen bir depremin senaryo çalışmasını bir çalıştayla yapmıştı. Ve bu çalıştay yapılmış olmasına rağmen, depremin gerçekleşeceği bilinmesine rağmen başta hastane, okul olmak üzere kamu binaları bu depreme karşı bir güçlendirilme süreci içerisine alındı mı? Hayır, alınmadı. Peki e, bu illerde depreme karşı bir bilinci oluşturmak ve depremde yapılması gerekenlerle ilgili bir eğitim yapıldı mı? Hayır, yapılmadı. Kentlerin, depremin kapsayacağı kentlerin kritik noktalarına depremden sonra insanların kendi başlarına ilk yardımı yapabilecekleri, ilk çıkarma işlemlerini yapabilecekleri çelik dolaplar içerisinde alet, edevat yerleştirilmesi yapıldı mı? Yapılmadı.
Ve depremden sonra geçici olarak insanların yerleşecekleri alanlar önceden belirlendi mi? Bu alanların altyapıları hazırlandı mı? Su ve kanalizasyon hazırlıkları yapıldı mı? Çadır depoları, battaniye depoları gerçekleştirildi mi? Konteynerler bir arada kurulmadan ama kurulmaya hazır şekilde bu kentin, bu bölgenin değişik yerlerine yerleştirilebilecekken yerleştirildi mi? Hayır. Peki değişik araç ve gereçler temin edildi mi? O da hayır. Yıllarca arkadaşlar, yıllarca seyredildi. Ve deprem oldu. İlk yirmi dört saat seyredildi. Sonra otuz altı saat seyredildi. Sonra kırk sekiz saat seyredildi. Askeri birlikler bile müdahale ettirilmedi. Ve nihayet üçüncü günün içinde ilk adımlar atılmaya başlandı. Şimdi aynı süreci Kahramanmaraş'ın, Hatay'ın, Gaziantep'in yaşadığı süreci İstanbul yaşıyor. Rönesans binasının hemen yanında bir sivil toplum örgütünün kurtarma çalışmalarını incelerken ara verip bir çaya davet ettiler beni ve arkadaşlarımı. Malzeme çadırlarını gösterdiler. Çok profesyonel, çok deneyimli. Ben de sordum kendilerine. Bir ekip kaç kişiden oluşur? Kaç ekip çalışıyorsunuz? O sorularıma cevap verdi. Sonra bir daha sordum. Peki dedim, yarın İstanbul'da bir deprem olduğunda ne kadar kurtarıcı gerekiyor? Kaç insan gücüne ihtiyacımız var? altı yüz bin ile yedi yüz bin arasında dedim.
Evet, İstanbul'da şimdi Hatay gibi depremin karşısında korumasız bir durumda bırakılmış. Aradan aşağı yukarı bir yıl geçti. Depremin yaralarının henüz silinmemiş olduğunu görüyoruz. Enkaz tam anlamıyla kalkmış değil ve Hataylılar haklı olarak kendilerini ihmal edilmiş hissediyorlar. Her siyasi partiden, her eğitim ve ekonomik gruptan Hataylı geleceğe haklı olarak endişeyle bakıyor. Jeolojik bir deprem yaşandı ama bu jeolojik depremi daha da ağırlaşan bir demografik depremin de Hataylıların geleceğe endişeyle bakmalarına neden olduğunu görüyoruz. Ve değerli basın mensupları, Hataylılar doğru şekilde tespit ederek Türkiye üzerinde büyük bir oyunun oynandığını ve bu oyunun merkez üslerinin başında Hatay'ın geldiğini de görüyorlar. Evet, e, gerçekten ülkemiz içinde yaşadığımız bölge çok ağır bir krizden geçerken dört ana saldırıyla karşı karşıya ve bu saldırıların koordinasyon merkezi aynı stratejik akıl, aynı merkez. Birincisi, Kuzey Irak'ta ve Suriye'nin kuzeyinde P K K ve Y P G'nin Türk Silahlı Kuvvetlerine yapmış olduğu saldırıların oluşturduğu tehdittir. Bu saldırılar nicelik olmasa bile nitelik açısından bin dokuz yüz doksan bir doksan iki döneminde P K K'nın sınırlarımızda gerçekleştirdiği ve stratejik denge döneminden stratejik saldırı dönemine geçme çabası olarak ifade ettikleri saldırılara benzemektedir.
Bu saldırıların istihbarat anlamında, teçhizat anlamında yabancı servisler ve ordular tarafından desteklendiği de hiç tartışmaya kapalı bir husustur. İkinci saldırı boyutunu hükümetin yanlış politikalarından dolayı dirilmekte olan FETÖ saldırıları oluşturmaktadır. FETÖ bir casusluk ve terör örgütüdür. FETÖ, Türkiye'yi bir iç savaşa sürükleyecek arayış içerisindedir. Ve bu arayışlarında yeni mevziler kazandığını biliyoruz. Bu da hükümetin hatalı FETÖ'yle mücadele politikalarının bir sonucudur. FETÖ'nün içinde olduğu arayışlarla ilgili olarak Zafer Partisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uyarmaya, ikaz etmeye devam edecektir. Üçüncü saldırı kolonunu ise IŞİD'in saldırıları oluşturmaktadır. IŞİD şu anda Türkiye'de bir iç çatışma çıkartmak için aktif arayış içerisindedir. iki bin on dokuzda Türkiye Vilayeti programını açıklamıştır. Karargahı artık Suriye'de değil Türkiye'dedir. Türk Emniyeti'nin yapmış olduğu en önemli ve en sayıca çok operasyon P K K operasyonları, FETÖ operasyonları değil, IŞİD operasyonlarıdır. IŞİD ülkemizde sabotajlar, suikastler, bombalı eylemler yapma arayışları içerisindedir ve sürekli emniyet operasyonlarıyla, MİT operasyonlarıyla bu girişimleri durdurulmaktadır. Ancak ne kadar durdurulabilir? Terörle mücadelenin özünde bu vardır. doksan dokuz tanesini durdurursunuz, bir tanesi gerçekleşir. O doksan dokuz durdurulanı hiç kimse bilmez.
Ve dördüncü saldırı kolonu ise hilafeti getirme eylemleridir. Bu da bir istihbarat operasyonudur. Türkiye'nin iç dinamiklerinden kaynaklanmamaktadır. Alçakça bir yabancı servis operasyonu olarak yürürlüğe konulmuştur. Erdoğan'ın en son yapmış olduğu açıklama, Yaşasın Cumhuriyet açıklaması bin dokuz yüz yirmi üçten beri şeklinde, sanıyoruz bu hilafet söylemlerinin arkasındaki yabancı servis kaynakları bilgisinin kendisine iletilmesinin bir neticesidir. Öyle ummak istiyoruz. Evet, bu dört saldırı aynı stratejik akıl tarafından şekillendiriliyor ve gerçekleştiriliyor. Bölgemiz büyük bir savaşın içinde ama daha büyük bir savaşa doğru da hızla ilerliyor. Şimdi İran'ın Pakistan'ı vurması neticesinde Belucistan'daki belirli yerleri, Pakistan'ın da cevap olarak İran'a yönelik adımlar atması bölgedeki gerilimi daha da arttırmıştır. İsrarla ikaz etmemize rağmen hükümetin gereken önlemleri Türkiye'nin savunması için almakta büyük ölçüde geciktiğini görüyoruz. Barış istiyorsan savaşa hazır olacaksın, eski bir Roma deyişidir. Ve Türkiye'nin bölgesi böyle bir ateş çemberi içindeyken Kıbrıs dahil olmak üzere özellikle Kuzey Kıbrıs K K T C'de değişik arayışlar sahneye konulurken bir an önce Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları arasındaki emir komuta zincirini doğru olarak kurması gerekmektedir. İki, silahlı kuvvetlerde atamaların liyakat esasında yapılması büyük bir zorunluluktur.
Liyakat esasında değil, siyaset esasında silahlı kuvvetlerde yapılacak atamalar bu millete ve bu devlete ihanet anlamını taşır. Devletimizin, milletimizin geleceği, çocuklarımızın canı siyaset esasında atanan komutanlara değil, ancak liyakat esasında atanan komutanlara emanet edilmelidir. Ve hala askeri sağlık sistemimiz yoktur. Bu kabul edilebilir değil. Bakın, bölgedeki sivil hastanelere sevk edilen gazilerimizin terör örgütüne müzayir sağlık personeli tarafından taciz edildiğine dair iddialar vardır. Bu iddialarla ilgili Sağlık Bakanlığı soruşturma açmış mıdır? Reyhanlı'nın, Kırıkhan'ın belediye başkanlarının, Hassa'nın belediye başkanının, Altınöz'ün belediye başkanının tek işi yolları temiz tutmak, çöpleri kaldırmak değildir ve olamaz. Şehrinin, ilçesinin doğal lideri, birleştirici lideri ve savunucusu olmak zorundadır. Bu sadece valinin ve kaymakamın işi değildir denmişti. Bir belediye başkanı olmanın ötesinde bir liderlik, İskenderun liderliği yapmıştı. Şimdi siyasetin kenarında izliyor ancak e, hem Hatay'ın hem İskenderun'un hem diğer ilçelerin böyle bir liderliğe ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Hatay böyle bir dönemden geçiyor. Ve biz de Zafer Partisi olarak Hatay'da ve Hatay'ın bütün ilçelerinde sadece çöpleri toplayacak, yolları temiz tutacak, altyapı çalışmalarını gerçekleştirecek bir anlayışla değil, topluma liderlik edecek ve toplumun haklarını savunacak adaylarla belediye seçimlerine gireceğiz. Bütün ilçelerde ve büyük şehirde önümüzdeki günlerde adaylarımızı Türk ve Hatay kamuoyuyla tanıştıracağız.
Ve şimdi sizlerin soruları varsa o soruları da cevaplandırmaya hazırım. Buyurun. Ee, emekli maaşları yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkarılmış. Asgari ücret bir insanın yaşaması için en alt seviyede ücret olarak tanımlanırken emekli maaşının, en düşük seviyedeki emekli maaşının asgari ücretin altında olması kabul edilemez zaten. Biz Zafer Partisi olarak emekli maaşının minimum asgari ücret kadar olması gerektiğini düşünüyoruz. Ee, iktidar emeklilere Türkiye üzerindeki yük olarak bakıyor ve onlardan adeta kurtulmak istiyor. Bizse emeklileri bugünün Türkiye'sini emekleriyle inşa eden insanlar olarak görüyoruz. Onlar çalıştılar, namuslu bir şekilde vergilerini ödediler. Bugün üzerinde yürüdüğümüz yollar, inşa edilen binalar, yapılan her şey bu insanların emeklerinin sonucunda ortaya çıkmıştır. Ve şimdi onlara insanlık onuruna aykırı bir maaş ödemek kabul edilebilir değildir. Her şeye yüzde yüz, yüzde yüz elli, yüzde iki yüz zam yapacaksınız. Emekli maaşına gelince yüzde yirmi beş zam yapacaksınız. Bunu kabul etmek, izah etmek mümkün değildir. Evet gençler. Evet, merhaba gençler. Hoş geldiniz. Gençler merhaba, nasılsınız? Evet. Hayırlı işler. İşler nasılsınız? Evet, ya esnafın durumu malum. Evet, depremzede gibi. Evet. Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı günler. Hayırlı günler, hayırlı işler olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Geri doldurmaya çalışıyoruz.
Mert.
Görüyor musun Cuma? Hayırlı işler olsun. Hoş geldin abi. Sağ olun, sizler de iyisiniz.